Nakşibendilik uyanık olmak demektir. Bütün o size verilen vird, rabıta, bu hatme falan var ya, hepsi sizi uyandırmaya yöneliktir. Şimdi fark etmiyorsunuz ama yavaş yavaş tedavi oluyorsunuz. İç dünyanız düzeltiliyor. Kalbiniz boşaltılıyor. Vird, her bir Allah deyişiniz, rabıtada geçirdiğiniz her bir saniye sizin kalbinize doldurduğunuz şeyleri kalbinizden çıkarıp atıyor. Adam geliyor diyor, tarikata geldikten sonra daha kötü oldum diyor. Niye daha kötü oldun diyor. Ya hocam diyor, günden güne diyor, Seyda'yı hayal etmem. Üstada kendimi yoğunlaştırmam, yani mürşidin simasını hayal etmem günden güne zorlaşıyor diyor. Zorlaşmıyor diyor. Zaten zordu, sen zorluğun farkına varmaya başladın diyor. Ama diyor o kadar şeyler geliyor ki diyor aklıma. Rabıtaya oturduğum zaman. O kadar farklı şeyler diyor hep böyle aklıma geliyor. Gelmiyor. Onlar oradaydı zaten. Sen onları görmeye başladın şimdi. Senin farkına varma miktarın artıyor. Önce farkına varacaksın. Önce şu kalbinde neler var onları göreceksin. Ondan sonra o kalbindekileri boşaltmak zorundasın. İnsan kalbini tasfiye etmek zorundadır. Bu Kur'an'ın emridir. Bu Allah'ın emridir. Bu İslam'ın emridir.